Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün bir challenge deneyeceğim. Bulduğum ilk iki silahla oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım hangi silahlar yüzümüze gülecek. Şurada bir tane var. Burada bir. Çok güzel. Onun sesini yalnız hiç duymadım ya. Geldim kardeşim. Neredesin? Nasıl kandırdım ama seni. Kendine iyi bakıyorsun. Tamam mı? Çok canını sıkma, bir şey olmaz. Şuradan bir ağrı kesici gömeyim hemen. Hızlıca gitmem lazım buralardan. Midstein'e gelen yok. Livik haritasında Midstein'e gelen yok. Tuhaf. Geldim. Nasıl ölmezsin? Araba var mı? Çok güzel. Aha. Hemen geldim. Hemen geldim. Hiç merak etme kardeşim. Ama kaçmakla olacak iş değil bu. Bu iş kaçmakla olmaz. Yeleğim yok. Hadi gel. Kardeşim yeleğim yok diyorum. Bak taktikçi seni. Sen bana taktik mi yapacaksın? He. Şunu bir al da. Galiba havada patlayacak diyecektim. Hadi gel ikimiz de atalım. Hangimizinkisi daha güzel olursa. Bir tane headshot'ı yedin. Demek can basarsın ha.
Ah be kardeşim. Ah be. Güzel oynadın ama. Gereksiz bu kadar. Ne yapayım? Hızlıca devam. Drop'a doğru gideceğim. Tamam, oraya doğru bir gideyim. Zaten adamlar büyük ihtimal oradadır. Yakışıyor mu bu hareket sana? Yakışıyor mu? Lan gir gir. Herkes bize sıkıyor. Demek bana pusu kurarsınız ha. Ben sizle oynamaz mıyım lan şimdi? Aha da seni gördüm. Aha da arkandakini de gördüm. Zaten Red Zone'u bana vermesen şaşarım. Kuyruğun nerede lan? Red Zone bir müsaade et abi ya. Bir müsaade et, ses duyalım, bir şeyler yapalım, gözünü seveyim. Arkadaşınızı istiyorsanız buraya gelmeniz gerekiyor beyler. Kardeş gitme ya. Misafirim oğlum, nereye gidiyorsun? Hocam şunu bir yakalar mısın rica etsem? Geldi lokum. Güzeldi ama kabul et. Şu da geldi lokum. Ama bunları ölmen lazımdı. Şunu da al. Allah. Ayıp ediyorsun bak şu anda. Hadi be. Çok sekti. Beni gördüğünü biliyorum, merak etme.
Aha, mermim bitmiş. Sana gelmem lazım. Başka çarem yok. Mermim bitti. Çık hadi çık. Çık lan çık, mermim yok, çık. Delikanlı. Birazcık şuradan otlanayım senden hızlıca. Kızdırdım galiba. Ne yani ne? Of, tamam tamam beyefendi. Silah bırakıp gitmek ne ya? Oo, iyi vurdun ha headshot'ı. Güzeldi. Helal olsun size. Kalan beyleri nereden bulacağım şimdi ben? Ben kaçar. Kalanları bulma zamanı. Tamam beyefendi. Oo. Bak arabayı da üstünüze çektiniz ha. Burası sizin için hiç iyi olmayabilir ona göre. Uyarmadı demeyin sonra bana. Kardeşim ne bu heyecan ya? Tamam anladık, iki kişisiniz, ben tekim de. Yakışmıyor yani bu size ha. Bak gördün mü? Ben gitsem de sen de git. Allah. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Arkadaşlarınızı da yanınıza göndereceğim. Uf.
Ne fazla bende. At şunu. Şunu da at. Allah geldi. Gördüm seni. Seni gördüm. Ne oluyor? Beyler. Bir dakika sakin olun ki. Gördüğüme acımam çünkü ona göre. Ama ben yakından da ses almıştım. Bu o muydu acaba? Aha. Ulan şu kar 90. Kardeşim sana gelmek zorundayım. Beyler kusura bakmayın. Biraz sert olacağım size karşı ama. Korkma kardeşim, sıkıntı yok. Allah, kilimi çalarsın ha. Demek iki tane kilimi çalarsın benim ha. Lan ben sana göstermez miyim lan? Biz o kadar emek verelim. Sen gel bu killeri al ha. Tamam. Görürsem söylerim. Sık bir tane hadi. Hadi sık sık. Sıkmayacağım tamam. Ben mermi almam lazım çünkü. Senin için ne yapabilirim? Yakın. Of, kulağımı sıyırdı. Onu hissettim. Benim bombalarım meşhurdur ha kardeş. Şunu ister misin çocuk adam? Oradaki de gelsin. Sen de gel. Gelin gelin. Ben size gösteririm şimdi. Akıl akıldan üstündür demişler. Kendi yerimizi belli ettik ya. Hata. Hata yaptık.
Hata yaptık. Ama sen alan dışındasın. Yavru ceylan. Ha, tamam geldi o bomban şu anda. Ona bomban geldi bak mesela. Bak o da geldi. Şunu ister misin? Belki yersin be. Oo, çılgın. İki tane kilimi çalacaksın. Let's go. Güzel oyunda. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok zevkli, çok güzel, aksiyonlu bir oyun çıkarttık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.